Arkadaşlar hepinize merhabalar. Orijinalin bu seneki AYT matematik denemelerinden, yeni çıkan denemelerinden güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. A ve B kümelerimiz verilmiş. A çarpı B kümesinden seçilen herhangi bir elemanın apsisinin ordinatından büyük olduğu bilindiğine göre ordinatının apsisinin karesinden büyük olma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Aslında buna benzer olasılık soruları çözmüştük. Alanları karşılaştırarak yaptığımız olasılık soruları ya da uzunlukları karşılaştırarak yaptığımız olasılık soruları. Bunun bir benzeri olacak arkadaşlar. Öncelikle şu kümemizi bir oluşturalım. A çarpı B kümemizi. Şöyle ben analitik düzlemimizi çizeyim arkadaşlar. Şu şekilde almış olalım. Şimdi A'yı şuradan seçtik. 0'dan 1'e kadar olan kapalı küme. Şu B'yi de şuradan seçtik. 0'dan 1'e kadar olan kapalı küme. Aslında şu bölgeden elemanlar seçeceğiz arkadaşlar. Ama dikkat etmemiz gereken bir husus var. Şimdi şurası 1 olsun, burası da 1 olsun. Diyor ki apsisinin ordinatından büyük olduğu biliniyor. Şimdi apsis ordinattan büyük olacak. Yani x büyük ne yapacağız arkadaşlar? Y'yi. Burada biz ne yapıyorduk? Önce x eşittir y gibi düşünüyorduk. Burada ben x eşittir y gibi düşündüğümde x eşittir y doğrusunu çizmiş olurum. Eşitlik olmadığı için yani ben şunu eşit olarak çizeceğim ama şurada x büyüktür y yapacağım için şunu ben nokta nokta çizeyim, şu şekilde birleştireceğim. X büyük y dediği için x'in y'den büyük olduğu bölgeyi alacağım. Yani bölgenin tamamını kullanmayacağım. Koşullu bir olasılık istemiş benden. Bu doğrunun üst kısmında y'ler x'lerden büyüktür. Alt kısmında da x'ler y'lerden büyüktür. Dolayısıyla benim eşitsizliğimi sağlamak için şu bölgeyi kullanmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bundan sonra yeni bir şey eklemiş. Sen bu bölgeyi kullan ama demiş. Ordinatının apsisinin karesinden de büyük olmasını istiyorum demiş. Ordinat dediğimiz y, bunun x'in karesinden ne olmasını istiyoruz? Büyük olmasını istiyoruz arkadaşlar. Bunu içeren eğrimizi de çizelim arkadaşlar şu şekilde. Burada da y eşittir x kareyi bir çizelim. Y eşittir x karenin sadece şu birinci bölgede olan kısmını çizelim arkadaşlar. Şöyle bir eğrimiz gelecek. Yine 1'e kadar olan kısmını çizmiş olalım. Tabi aslında burada da nokta nokta yapalım. Çünkü hani eşitlik vermemiş. Bu bazı arkadaşlarımızın çok kafasını karıştırıyor. Aslında tabii eşitsizlik çözerken buradaki nokta nokta önemli ama biz burada alan paylaştırması yapacağız. Bu alanların içinde sonsuz tane nokta olduğu için buranın dahil olması ya da olmaması yapacağımız bu alan karşılaştırmasında bir sorun yaratmayacak. Daha önce çözdüğümüz sorularda bunları soran arkadaşlarımız olmuştu. Buradaki eşitliğin olması buradaki sonsuz noktayı karşılaştırırken bize bir sıkıntı yaratmayacak arkadaşlar. Önemli olan oranladığımız alanları karşılaştırabilmek. Şimdi biz bu eğride de y büyük x kare olmasını istiyoruz. Yani eğrimizin şu üstte kalan kısımlarını istiyoruz arkadaşlar. Eğer y küçük x kare deseydi eğrimizin altta kalan kısımlarını almış olacaktık. Şimdi toplam uzayımız dediğimiz bütün alanımız burası. Ama bizim istediğimiz kısım, bakın şu y eşittir x ile şurayı sınırlarsam arkadaşlar sadece şu kısım olacak. Aslında bütün alanın burası, benim istediğim kısmın ise şura olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Aslında biz burada integralden faydalanacağız. Buradaki alanları hesaplayarak oranlayacağız. Şuradaki üçgenimizin alanını hesaplayabiliriz arkadaşlar.
1 çarpı 1 bölü 2 gelmiş olacaktır. Şuradaki üçgenimizin alanı, buradaki toplam alanımızın 1 bölü 2 geleceğini söyleyebiliriz. Peki bu parabolde alan paylaşımımız vardı. Onu da kısaca hatırlayalım. Anlatmıştık bunu arkadaşlar. Şöyle birleştirdiğimizde buradaki alana A dersek şuradaki alanın da 2A geldiğini biliyoruz. Burası 1 ise burası 1 buradaki şekilde arkadaşlar. Buradaki dikdörtgenin toplam alanının yani 3A'nın kaç geldiğini görüyoruz. 1 geldiğini görüyoruz. Bakın şuradaki boşluğu hesaplayalım. Burası 1A'ya denk geliyor. A'mız da buradan 1 bölü 3 gelmiş oluyor. Demek ki şu boşluk alan bizim istemediğimiz alan aslında neye eşitmiş arkadaşlar? 1 bölü 3'e eşitmiş. Peki buradaki toplam alanımız neydi? 1 bölü 2. 1 bölü 2'den 1 bölü 3 çıkartırsam benim olasılıkta istediğim alanı bulmuş olacağım. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3'ten burayı kaç bulmuş olacağız? 1 bölü 6. Bu durumda şu isteniyor arkadaşlar. Bizim toplam uzayımız yani şurada verilen apsisin ordinattan büyük olduğu kısım yani şuradaki üçgenin alanı benim uzayım 1 bölü kaç gelmiş olacak arkadaşlar? 2 gelecek. Benim istediğim kısım yani şuradaki y eşittir x ile y eşittir x karenin şu arasında kalan alan ise 1 bölü 6 olarak gelmiş olacak. Bu ikisini oranladığımda benden istenen olasılığı hesaplamış olacağım. 1 bölü 6 bölü 1 bölü 2 de bana kaçı verecek arkadaşlar? 1 bölü 3'ü vermiş olacak. Demek benim aradığım olasılık 1 bölü 3 olmalıymış arkadaşlar. Umarım yaptığımız çözüm açıklayıcı olmuştur. Hem analitikten faydalandık, hem fonksiyonlardan, hem integralden, hem olasılıktan güzel bir soru olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur.